Merhaba, ben Gulce Kacar. Bugünkü videomda biraz da iş arayan arkadaşlarıma sesleneceğim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili adaylarım, lütfen iş aramıyorsanız C V'nizi pasif edin. Ya da herhangi bir portalda bulunuyorsa C V'lerinizi, e, oradan silin. Çünkü şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. E, bizler gibi, e, İ K'cılar personel aradığımız zaman, bir firmaya eleman aradığımız zaman bakıyoruz, C V taraması yapıyoruz, birçok portal üzerinden arama yapıyoruz. Arıyoruz, arkadaşlarımızla görüşüyoruz, iş arayışınız aktifmiş diye. Hayır, benim iş arayışım aktif değil diyor. Şimdi orada şunu söylemek istiyorsun. O zaman C V'ni neden aktif ettin? Ya da neden C V'ni güncelliyorsun? Çünkü güncelleme tarihlerine göre filtreleme yaptığımız zaman C V'ler hep üst, üst sıralarda çıkıyor. Eğer iş arayışınız aktif değilse lütfen C V'nizi pasife alın ya da silin. Ee, aslında silmeyi çok da tavsiye etmiyorum çünkü C V'nizi sildiğiniz zaman ve tekrar iş arayışınız aktif hale geldiği zaman C V oluşturmanız çok uzun zaman alacak. O nedenle, e, mevcut durumunuzda eğer bir yerde çalışıyorsanız ve iş arayışınız aktif değilse C V'nizi pasife alabilirsiniz. Aksi takdirde bizler gibi danışmanlık firmaları, firmalar, yani firmalarda çalışan İ K'cılar personel aradığı zaman e, çok sıkıntıya düşüyor. Çünkü bir kere bir ön hazırlık yapıyoruz biz sizleri aramadan önce. C V'nizi çıkartıyoruz, uygun mu değil mi, filtrelemelerden geçtikten sonra bizim karşımıza çıkıyor C V'niz. O C V'yi elimize alıyoruz, soracağımız soruları not alıyoruz ve telefonu kaldırıyoruz, size ulaşmaya çalışıyoruz. E, aradıktan sonra da hani benim iş arayışım aktif değil, e, sözcüğüyle, cümlesiyle karşılaşmak inanın bizi demotive ediyor. Birçok firmadaki arkadaşım, İ K'cı arkadaşımla da aynı fikirde olduğumu düşünüyorum. Onun dışında bir de şöyle bir, e, şey var. Maalesef belki de bana kızacaksınız ama lütfen egolarımız konuşmasın burada. Yani neden o zaman C V'niz güncel dediğim zaman şöyle bir cümleyle karşılaşabiliyoruz. Acaba beni kaç kişi arayacak? Kaç firma, e, benim gibi bir adayı talep ediyor? Merak ettiğim için C V'mi aktif tutuyorum. Şimdi burası hani, e, bir şey merakı giderme platformu değil. Burası ciddi bir platform. Biz de ciddi işler yapıyoruz. Siz de gerçekten ciddi bir şekilde iş arıyorsunuz. Gerçekten iş arayışınız aktifse diğer adayların önünü kesmeyin. Ee, en azından pasife alın ki bizleri de uğraştırmayın. Ee, böyle olduğu zaman bazı küçük notlar düşülebiliyor C V'lere. Hatta çok sinirlenip C V'yi kara listeye alan, hani tabiri caizse, e, kara listeye alındığı zaman sizin C V'niz farklı bir firmada şu şekilde gözükebiliyor. Ee, oraya da notlar yazabiliyoruz, küçük küçük notlar. İşte mülakata gelmedi, haber vermedi, işte şöyle bir, e, cümle kullandı, bunu söyledi gibi. Bu tarz olumsuz yorumlar yaptığımız zaman bazı firmalar bunları görebiliyorlar. Özellikle de kara liste uygulamasındakiler. Ee, ne siz üzülün ne biz de biz üzülelim. Ne sizin vaktinizi çalın ne bizim vaktimizi çalın. Bugün paylaşmak istediğim konu buydu. Gerçekten iş arıyorsanız C V'nizi aktif edin, güncelleyin ve ona göre iş arayın. Ama iş arayışınız aktif değilse lütfen C V'nizi pasife alın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.